Bir şiirini de okurum size burada. Anamın, rahmetli anacığımın bize sağlığında bir şiir yazdım ona. Biraz küstü bana da rüyamda gördüm onu. Bir şiir yazdım ona.
Söyle bakalım.
Okuyayım onu.
Söyle onu.
Sevgili anacığım, Çaykara çıkışında, Hopşara'nın altında, gecen sabaha karşı gördüm seni rüyamda. Mazlum ve çok hüzünlü duruyordun ayakta, en küçük kardeşimle babam vardı yanında. İçten gelen sevgiyle oğlum bağırdım bana. Koşarak adım adım sarıldım boğazına, öpücükler kondurdum kül pembe yanağına. Çökmüş bir halin vardı, aklar düştü saçına. Sanki hep sıkıldılar geldi senin başına. Sarılıp ağlayarak boğuldun gözyaşına. Sana sarılmış iken birden baktım sağıma, babam ayaktayken bakıyordu bağına. Bir bağ için değmezdi bu sıkıntılar bana. Vallahi hasret kaldım güzelim anam sana. Bir mal için mülk için nasıl kıydınız bana? Dünya hep sizin olsun, sevgi lazımdır bana. Sevgi lazımdır bana. Sevgi lazımdır bana. Su içsem kana kana, doyamam anam sana. Doyamam anam sana.
Oğuzhan Bey, önce tebrik edeceğim. Yatıştıysan sana bir soru soracağım. Annem baban hayatta mı?
Annem rahmetli oldu, babam sağ.
Allah rahmet eylesin. Baban hayatta mı? Problem mi var?
Onlar özel konular.
Girmek istemiyor musun?
Demek istemiyorum.
Baba hasta mı?
Gerçek adım Süleyman'dı, sonra değiştim, Oğuzhan Türkistan yaptım.
Bir daha söyle.
Gerçek adım Süleyman Sami Dündar'dı, 12 sene önce değişti.
Gerçek adın Süleyman Sami Dündar iken problem yaşadın. İstiyorsan bunları şayet finale kalırsan konuşalım. Kalmazsan şimdi konuşalım.
Özel konuşuruz.
Peki. Oğuzhan Bey, Habeşistan'ın eski adı olarak B şıkkı Etiyopya.